Merhaba arkadaşlar. Şu anda sınava 8 gün gibi kısa bir süre kaldı. Çok soru geliyor. Öğrencilerimiz artık sınav soruları nasıl olacak endişesi içerisinde. Geçen sene bu konuda bir video paylaşmıştım. 2024 YKS zor olacak demiştim ama benim videoda dayandırdığım durum şuydu. Giren aday sayısının 4 milyonu aşacağını tahmin ediyorduk. Ancak öyle olmadı. Giren aday sayısı bu sene 3 milyon. Dolayısıyla benim aday sayısından dolayı söylediğim bu tez de çökmüş oldu. Peki şu anda yeni bir şey söylüyor muyum? Şunu söyleyebilirim sadece. ÖSYM son 5 yıldır bizi şaşırtıyor arkadaşlar. 2021 zor bir sınavdı. Bu bir trajediydi. Bu trajediyi öğrencilerimiz çok uzun zaman konuştular. Özellikle matematik bölüm testinin zor olduğunu tyt ve ayt bağlamında söyleyebiliriz. 2020 ama 2022 ise kolay bir sınavdı. Bu 5 yılda birçok zor sınav yapıldı. İki sınav da normalin altındaydı. Peki beklentimiz ne olmalı? Nasıl bir sınav bizi mutlu edebilir? Tabii ben burada çalışan öğrencilere hitap ediyorum. Emek vermiş olan öğrencilere hitap ediyorum. Basit bir sınav sizi mutlu etmez arkadaşlar. Ancak basit sınavda netleriniz yüksek çıkabilir ama netlerin yüksek çıkması sıralamada üst seviyede yer alacağınızı göstermez. Unutmayın ki basit bir sınavı normal çalışan bir öğrenci de yapacaktır. Burada sizin çok fazla ders çalışmanız size bir avantaj sağlamayacaktır. Mesele şudur, kaç net yaptığın değil, sıralamada nerede olacağın çok önemlidir. Kolay sınav bir yığılmadır arkadaşlar. Bir kere bunu hiç unutmayalım. Kolay sınav yığılmadır. 2024 MSÜ'de de bunu gördük. Bir net 8000 kişi sizi ileri atabilirdi. Gerçi orada OBP faktörü yoktu ama ben bu sene 2024 MSÜ'den bir tık daha zor soru karşınıza çıkmasını istiyorum. İnşallah ÖSYM bu şekilde bir sınav hazırlamıştır diyorum. Yeni videolar paylaşacağım. Sınavdan önce de sınavdan sonra da. Şimdilik hepinize hoş kalın, hoşça kalın diyorum.